Test 49 soru 1'e bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? AB BC'ye dik, BD de DC'ye dik. BD kök 5 santim, DC uzunluğu 2 kök 5 santim. AB uzunluğu ile BC uzunluğu eşit olduğuna göre AD uzunluğu kaç santimdir diyor. Buraya x diyelim. Burayı soruyor. Şimdi arkadaşlar buradaki açıya alfa, buradaki açıya beta dersek alfa artı beta toplamı kaç derece olacaktır? 90. Dolayısıyla C açısı ne olacaktır? Beta. Şimdi diğer üçgende BD'yi uzatıp A'dan bir dik indirdiğimiz zaman arkadaşlar burada bir dik üçgen oluşacağı için buradaki BA şuraya K dersek BAK açısı ne olacaktır? Alfa olacaktır. 90'ların karşısı eşit olduğu için arkadaşlar bu iki üçgen birbirine eş. Yani alfanın karşısı 2 kök 5 ise burada alfanın karşısı 2 kök 5 olacağı için buraya kök 5. Beta'nın karşısı kök 5 olduğu için ABK üçgeninde beta'nın karşısı ne olacaktır? Kök 5. Dolayısıyla ikizkenar dik üçgenden x uzunluğu kök 5 kök 5 kök 2 katı kök 10 gelecektir. Doğru seçenek A şıkkı olacaktır.